Bildiğiniz gibi üniversitelerimizde iki bin on dokuz ta itibarıyla devamsızlık, başarısızlık, kayıt dondurma, harç ödeyememe, pandemi gibi nedenlerle kaydı silinen öğrenci sayısının beş yüz bin civarında olduğu söyleniyor. Net bir rakam biz kamuoyuna, e, intikal ettiği kadarıyla biliyoruz. Üniversitelerimizde eğitim alabilme imkanı bildiğiniz gibi her geçen günde zorlaşıyor. Öğrenci seçme ve yerleştirme sisteminde yapılan değişiklikler, fırsat eşitsizlikleri, maddi imkansızlıklar, her yıl sınava giren öğrenci sayısındaki artış, yüksek öğrenim hakkına erişebilmeyi giderek zorlaştırıyor. Bu tür zorluklara rağmen üniversiteye girebilmiş bu öğrencilerin bu ağır ekonomik şartlarda barınma, beslenme imkanına sahip olmadığı, çalışmak zorunda kaldıkları ve başarısız olduğu derslere devam edemediği gerçeğini göz ardı edemeyiz. Tüm parti gruplarına buradan sesleniyoruz. Bu kanun teklifimizi acilen meclisim, meclisimizde görüşerek mağduriyetleri hep birlikte giderelim. Ben sözü Sayın Denizli Milletvekilimiz Sayın Yasin Öztürk'e bırakıyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Teşekkür ederim. Tabii kanun teklifimizle ilgili Sayın Genel Başkan Yardımcımız Şenol Sunat Hanım e, genel olarak bir açıklama yaptı. Dolayısıyla tekrara düşmemek adına ben de çok konuyu fazla uzatmadan e, bir iki kelam da ben edeyim. Şimdi Yükseköğretim Kurumu'nun aldığı kararlar belli, kanun belli. Ee, ve kuruma göre de eğitim başarıya endeksli bir şekilde kurgulanmalı. Bu nedenle de azami bir eğitim süresi şart. Üniversitelerde eğitim almak için her yıl milyonlarca öğrencimiz sınava girdiği düşünüldüğünde eğitimin tamamlanması için bir sınırlama getirilmesi de gerekiyor. Ama ülkenin gerçeklerine baktığımızda bu sürenin bazı öğrencilerimiz için yeterli olmadığını söyleyebiliriz. Ee, bu konuda kendilerine öğrenimlerini tamamlayabilmeleri için azami süre verilen öğrencilerimizin asgari sorunlarına ise ne yazık ki hükümet çözüm bulamamıştır. Bu doğrultuda üniversite öğrencilerimizin en büyük sorunu aslında barınma. Ve iktidar öğrencilerimize diyor ki paran yoksa üniversitede barınma diyor. Böyle bir ortamda bu sorunu çözmeye niyetiniz var ise Öncelikle öngörülebilir ve çözülebilir bir sorun olduğunu görüp niyetinizi buna göre koymanız gerekiyor ortaya. Her krizi iktidar fırsata çevirecek durumda ve iktidar bu konuyla ilgili YÖK'ten bir sene önceden hem Milli Eğitim'den hem ilgili komisyonlardan görüş almasına rağmen bu kanunu, genel af kanunu seçim dönemine kadar saklamayı kendine hedef edinmiş görülüyor. Halbuki bu konuda Sayın Genel Başkan Yardımcımız söyledi. En az beş yüz bin, hatta ölçülebilir bir durum olmadığı için altı yüz yedi yüz bin öğrencimizin sıkıntıda olduğunu hepimiz biliyoruz. Bütün siyasilere de bu konuda şikayetler, talepler geldiği halde hükümet bu konuda adım atmayı özellikle geciktiriyor. Tabii ki iktidara yakın sözde kamu yararına çalışan vakıflara kaynak aktarmayı barınma sorununu çözülmüş gibi sunmaya çalışması da ayrı bir garabet. Başarıya endeksli yüksek öğretimde öğrencilerin başarı durumlarını etkileyen birçok faktör vardır. Ekonomik problemler, sosyokültürel problemler, psikolojik problemler, sağlık problemleri ve eğitim öğretim problemleri öğrencilerin akademik başarısını direkt etkileyen faktörler arasında ilk sırada yer alsa da öğrencinin çevresi ile geliştirdiği iletişim tutumları bile bu başarısızlıkta önemli rol oynamaktadır. Dönemimiz pandemi süreci. Pandemi süreciyle ilgili de YÖK kendisine göre kısmi bir şeyler yapmaya çalıştı ama bu geneli kapsamadığını hepimiz biliyoruz. İşte lisans öğrencilerine iki sınav hakkı veya yüksek lisans öğrencilerine iki dönem uzatma hakkı gibi. Ama baktığımızda bu geneli kapsamıyor. Bunun daha geniş olması gerekiyor. E, bu doğrultuda da pandemi sürecinde ülkemizde altmış sekiz bine yakın vatandaşımız hayatını kaybetti. Bu altmış sekiz bin vatandaşımızın içinde bu öğrencilerin annesi, babası, arkadaşı olduğunu düşünürsek bu psikolojideki bir öğrencinin e, ne doğrultuda derslerini ne kadar e, etkileyebileceğini de düşünmek gerekir. Bir yandan üniversiteler farklı farklı zamanlarda yüz yüze eğitimden vazgeçerek online eğitime geçti ama bunun altyapısını tam hazırlamadığı için ne üniversiteler ne de bölgelerde kendi şehirlerinde olan öğrenciler bu konuda yeterli internet altyapısı da olmadığı yerde dersleri de takip etmekte güçlük çektiler. Bizim ana gerekçelerimiz bu. Ama baktığımızda en son iki bin on sekiz yılında bir af kanunu gelmiş. Dolayısıyla seksenden sonra özellikle neredeyse üç dört senede bir genel af kanunu varken uzun süredir bu konuda iktidar gözlerini kapatmış olduğu yerde bu konunun bir an önce çözülmesini de Gerektiğini düşünüyoruz. Biz diyoruz ki terör suçundan hüküm giymemek, terör örgütlerine veya Milli Güvenlik Kurulu'nca devletin milli güvenliğine karşı faaliyetlerde bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum ve gruplara üyeliği, mensubiyeti veya iltisakı yahut bunlarla irtibatı nedeniyle ilişkiyi kesilmemek koşuluyla öğrencilerimize bir şans daha tanıyalım. Ve iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim yılında okullarına devam edebilmeleri için bir düzenleme yapalım. Ve bunun için de acele bir adım atalım. Bu yeterince imkan sunamadığımız gençlerimize bir borcumuzdur. Gençlerimize olan bu borcu İYİ Parti'den geldiği için reddedebilirsiniz. Biz hazırız teklifimizi geri çekmeye de. Yeter ki siz bu kanun teklifini getirin, biz sizi destekleyelim diyor. Yeter ki eğitim hakkı elinden kayıp gidecek olan gençlerimizin bu çığlığını hep beraber duyalım diyorum. Teşekkür ederim.